Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Antalya Aksu'da
Kurşunlu Şelalesi.
Kurşunlu Şelalesi'ndeyiz. Az önce girişi yaptık. Yanımda bu sefer Kübra var. O bana rehberlik ediyor Aksu'da. Giriş ücreti öğrenci 8 lira. Yetişkin ne kadardı?
16.
Yetişkin de 16 lira. Hala Selçuk Üniversitesi'nden sakladığım öğrenci kimliğini <laughs> kullanaraktan öğrenci olarak geçiniyorum buralarda. Burası da aynı Düden Şelalesi gibi ya. İşletmeler var. Hayatta. Aslında bizim Söğüşlü Şelalesi'ne de yapılsa böyle bir şey güzel olur. Daha yeni yeni tahta yollar yapmaya başladılar oraya. Hı.
Orası ücretli mi onda girişi?
Aynen ücretli. Arabayla giriş ücretli. Ben kamp yapmaya gittiğim için yürüyerek gidiyorum genelde. Para ödemiyorum. Buradan ilçe belediye başkanımız Mehmet Kanar'a sesleniyorum. Videoyu iyice izlesin. Aynısını bekliyoruz başkanım. Nerede var ya? Turist avcısı papağan. Oo.
Burası az akıyor ama. Aa, su çok azalmış.
Burada şey de var. Balık da var.
Evet, çok balık var burada.
Vay, burası güzelmiş.
Şey de var. Ördek falan da olması lazım.
Lan Kübra. Şelale görmesek şelale diye yutturacağım bunu bize ya.
Ben sana ne dedim? Buraya gelmeyeli çok oldu. <laughs> Suyu azalmış, ne yapabilirim?
Burası şelale değil, şelalecik. Hatta fışkiye.
Little. Little water.
Şelalenin İngilizcesi ne?
Waterfall.
Ama çevreyi çok güzel düzenlemişler.
Evet. Eskiden de böyle miydi?
He?
Eskiden de böyle mi? Mesela yolları falan var ya, bunun çok güzel gözüküyor.
Düdenin suyu çok fazla olduğu için yollara mollara pek odaklanmıyor insan ya.
Şurada küçük şelale falan var. Evet, suları biraz yapmaları lazım.
Bu büyük olan mıydı?
Hı.
Oha.
Biraz hareketlendirmeleri lazım suları.
<laughs>
Böyle akıyor gibi.
İyi, bugünkü videonun konusu belli oldu. Bugün hiking yapıyoruz.
Evet. Ne kadar temiz.
Hadi yüzelim.
Tam yüzmeli. Balıklara bak.
He? Valla. İnşallah güzel bir yere çıkıyordur burası. Çünkü çok merdiven var.
Vallahi sen de zaman dönüyor.
Sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Çocuklar geliyor, korkmaya başladım.
Ayı çıkabilir. Ayı çıkabiliyor, taş düşebiliyor. Paslanmışım be. Allah'tan çantayı getirmemişiz var ya. İyi ki çantayı getirmemişiz. Arkadaşlar gelirseniz bu merdivenlere çıkmayın. Hiçbir yere gitmiyor.
Deneme yanılma.
Знаешь, наверное, 5 утра, может быть. И вот.
O меня.
Oh. Sen kalk. Bilmem ta nerelerden gel. Aksu gibi bir yerde böyle bir şeyi bul.
Görüyorsun değil mi işte?
Millet kırmış kafayı.
Sen benim şelalenin devam mı şimdi?
Şu aşağı bir daha gidelim ya. Birkaç fotoğraf çekelim.
Hadi gidelim. Sen bana gidelim de yeter. Değil mi?
Teşekkürler. Hadi ilk fotoğraf da fotoğraf sende, YouTube şeyi bende. Hadi atla. <laughs> Düzenlek gibi burada da suyun rengi çok güzel bak.
Evet.
Böyle masmavi bir rengi var. Bir su işte yetmez hala ama.
Bir gün Bursa'ya sırf onun için geleceğim. Sen de beni oraya götür.
Tamam. İyi, sen de bir gün su işte. Ama bir şey, böyle bir ortam yok orada da işte. Buranın güzelliği de o.
Ya.
Ya.
Suyumuz belki temizlik olabilir ama bizim de ortamımız güzel.
Ve balık da yok orada. Burada balık da var.
Dur orada.
Aa, ben de seni çekeyim.
Tamam.
Tamam. Influencer Kübra.
Fotoğraf çekmeyebilirsin.
Gölgeye geçince ne kadar fark ediyor.
Bak görüyor musun? Görüyor musun şu ortamı? Şu güzelliğe bak.
Evet. Tamam, şu an kabul ediyorum.
Karşıya geçemem.
Dur, yürüyormuş gibi.
Tamam.
Dur, nasıl yapıyor daha ya o?
Yürü biraz daha. Sen normal yürü, ben çekiyorum.
Evet, fotoğraf çekinmeye çalış. He? Dur. Dur şey. Bak bak, tamam. Çektin. Şimdi. Bir de döneyim. Tamam, şimdi bunu üçlü posta olarak açacağım.
Aynen.
Arkam dönük bakıyorum falan. Nelerle uğraşıyoruz. Ben böyle biri değildim ya.
Ne kadar serin.
Balık. Aa, balık.
Beni burada balıklarla beraber çeker misin? Beni balıklarla beraber çeker misin?
Bayağı bir dolandık. GoPro'nun da şarjını bitirdim. Şarja takmayı unutmuşum. O yüzden telefonla devam ediyoruz şu an. Ufaktan çıkmaya başladık. Gidiyoruz.
Bedelliği daha yeni ödedim, o kadar alamam.
Çok kalabalık. Aşırı kalabalık. Şimdi çıktık şelaleden. Ortam çok güzel. Daha doğrusu şelale değil. Fışkiye'den. Çünkü buna şelale denmez. Ama güzel bir ortam var. Doğal bir ortam var. Güzel bir sistem kurmuşlar. Yolları falan gayet güzel. Düden'de olduğu gibi burada da işletmeler var. Papağanlar da var. Gidip o papağanlarla fotoğraf çektirmeyin. Yazık günah, paraya yazık.
Pahalı.
Paraya yazık ya. Gerek yok. Tek kötü yanı çok kalabalık olması galiba. Çok turistik bir yer. O biraz ambiyansı bozuyor. Onun dışında gayet güzel bir yer. Kübra'ya da bize rehberlik ettiği için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Yine beklerim.
Yola kadar gidiyor kuyruk. Aşırı kalabalık. Yola kadar gidiyor kuyruk. Tam zamanında gelmişiz. Bir de vaktiniz varsa hafta sonu değil hafta içi gelmeye çalışın. Hem turistler hem Türk turistler, çok kalabalık oluyor burası.